Merhaba sevgili yarışseverler. 22 Eylül Salı Kocaeli yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Salı gününde Kartepe'de, Kocaeli'nde 10 koşulu bir program var. Ben bugün ikinci altılı ganyanı günün 5. koşusundan itibaren başlayacak ikinci altılı ganyanı elimden geldiğince sizlere yorumlamaya çalışacağım. Sizler de kendi doğrularınızla, kendi inandığınız isimlerle altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz sevgili dostlar. Yeni bir haftaya başladık dün Bursa yarışlarıyla. Bursa'da enteresan isimlerin kazandığı bir gün oldu ki belki de geçen haftalarda sürekli oynadığım neredeyse bütün isimler yarış kazandı sevgili dostlar. Ne zaman bir atın peşini bıraksak yarış kazanıyor maalesef. İstediğimiz zamanda da o cazip ganyanlarla gelmesini istediğimiz an ya fotoya yakın ikinci kalıyorlar ya da üçüncü kalıyorlar. Bizi üzüyorlar. İnşallah bugün Kocaeli'de aynı sıkıntıyı yaşamayız. İstediğimiz atların tam zamanında geldiği bir günle bugünü noktalarız sevgili dostlar. Kocaeli yarışları bizim için her zaman özeldir, evimizdir. Doğru gidişatları yakaladığımız zaman zaten şanslı olduğumuzu birçok dostum biliyorlar. Dün Bursa yarışlarında özellikle bir isim konuşacağım. 10 numaralı Bullhead sevgili dostlar. Dün canlı yayında bir dostum sorduğu at sonrası ne kadar zor bir yarış olduğunu söylemiştim. Hatta programa baktığınızda en gelmeyecek isim Bullhead olduğunu söyledim ama onun da dikkat edin şansı olabileceğini söyledim ki 85 lira ganyanla geldi Bullhead sevgili dostlar. Yani bir abimiz YouTube'dan izleyen bir abimiz yazmış. İşte 5 tane ganyan aldım, Allah senden razı olsun diye. Halbuki öyle bir sözün arasında Bullhead'i geçirdik. Çünkü çok zor bir koşuydu ki Bullhead de ara ara yoklayan bir isimdir. Geçmişte de bu pistte başarısı vardır. Diğer rakipler kötü koşunca Bullhead 85 lira ganyanla kazandı. Mutlu oldum o abimiz için. Tebrik ediyorum. En azından belki onunla bir ay oyunu rahat oynayabilecek. Yoksa baktığınızda başarı her gün var mı? Tabii ki yok. Yani her gün altılı ganyan bulunmuyor. Hala sistemi anlamayanlarla yorum bölümü yapıyoruz sevgili dostlar. Yani hala verdiğim tek atın sürekli geleceğinin kaidesini düşünen insanlar var ki her zaman burada söylüyorum. Yani ben inandığım ismi sizlerle paylaşıyorum. Gün olur gelir, gün olur gelmez. At yarışıdır bu. Her istediğinizde her zaman olmaz sevgili dostlar. Her gün kazanamazsınız ki. Bu oyundan her gün kazanan da yoktur. Yani bu kadar da iddialı konuşuyorum. Ben her gün kazanıyorum diyen de yalan söyler. Ha, basıyordur ganyan bir ata, kazanıyordur. Ona amenna ama 6'da 6'yı her gün denk getirmek çok zor iştir sevgili dostlar. Bursa yarışlarında şöyle bir iki yarışa değineyim. 6 numaralı Yeşil Işık 2'de 2 yaptı ki ilk yarışında o pisti harmanlamasını bir kez daha gösterdi, kazandı. Akar Nejat hiç yürümedi sevgili dostlar. Kazanan starttan çıktığı gibi Erkmen oldu. Şöyle takip isimlerimize bakalım. Çıma Çıma geçtiğimiz yarışın tesadüf olmadığını Deniz Yıldız'la kazanarak gösterdi. İlk koşuda 2 numaralı Maykon İstanbul'dan Bursa'ya gelip kazanma başarısı gösterdi. Age of Hearts sonunda kazandı Kurtele Kürüsü'nün tayı. Bullhead günün 3. ayağında kazanan isim oldu. Yine 6 numaralı Uğur Bey de sonlarda Petrocelli'yi geçti ki tabelada da 5 numaralı King Victory. Belki de İstanbul'da 2-3 kez değerli dostlarıma WhatsApp grubunda seslendiğim cazip bir isimdi. Yine cazip geldi ama bugün bu kadar iyi koşacağını şahsen düşünmedim. Yine onlara tabela bahis oyunlarında sıralı beşli bahis oynayan dostlarım oluyor zaman zaman. O yüzden ses kaydında zaman zaman anlatıyorum onlara. İyi koşabileceğini söyledim. Son koşuyu da Taçsız Kral Metin Oktay kazandı sevgili dostlar. Taçsız Kral bir kez daha kalitesini konuşturdu. Ayhan Kurşun da yavaş yavaş ritmi arttırmaya devam ediyor. Her gün her hipodromda Ayhan Kurşun'u dikkat edin. Şanslı atlara bindiği zaman hakkını veriyor. Cezadan önce de böyleydi. Şu anda böyle sevgili dostlar. Bunu dikkat etmenizi öneriyorum. En azından birkaç zaman formu yükselmişken atlamayın. Kuponunuzda mutlaka bulundurmanızı öneriyorum. Evet ve yavaş yavaş geçiyorum Kocaeli yarışlarına. Elimden geldiğince kalan 5 dakikada da yorumlayacağım. Sonrasında bugünü de noktalayacağız. İnşallah hepimiz için hayırlı bir gün olur. Yarışa baktığınızda diğer rakiplerde tüm gruplarda, tüm yarışlarda diğer rakipleri, şablonu, ses kaydını duymak istersiniz ki en önemlisi ses kaydı. Yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını duyup yarış heyecanına benimle ortak olmak isterseniz 0553 425 59 30. En önemlisi her gün kazanmayı zaten iddia etmiyoruz ama sizlerin kaçırdığı yeri öğrenmek, yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını duymak isterseniz 0553 425 59 30. Bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atıp yarış günleri VIP ailesinin bir parçası olabilirsiniz. Aile demek her şey demek biliyorsunuz. Kimi dostumuzla aile olamadan ayrılıyoruz. Kimi dostumuzla da bugüne kadar nasıl geldiysek bundan sonra da devam ediyoruz. Çünkü onlar için çalıştığımın farkındalar. Hep elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum ama bazen istediklerimiz ne yazık ki olmuyor sevgili dostlar. Geçelim yarışlara. 5. koşuyla birlikte ikinci altılı ganyan başlayacak. Kocaeli 3 yaşlı Arapların maiden mücadelesinde birçok isme gidebilirsiniz. Benim bugün önü üstüne düşeceğim isim 4 numaralı Olgun Alp. Her ne kadar son yarışında startla birlikte başa geçip liderliği alıp yürüse de sonlarda durmasıyla 5. kalsa da bugün bence ön tarafa gidip bir iki ismi önüne alıp onunla birlikte viraja kadar gideceğini düşündüğüm, bugün ilk kez Kabakum piste gelen annesi hattı Tyrus Slice, yani Baba Mevlüt'le kardeş olan bir iz sürenin yavrusu olan 4 numaralı Olgun Alp İlk kez bineceği jokey Furkan Yüksel'le altılı ganyanın ilk ayağında şanslı olabilir. Eğer Kabakum'u düşündüğüm gibi severse çok kolay bir yarışta izleyebiliriz. Hazırlıkları olumlu, İstanbul'da iç pistte hazırlanıyor 4 numaralı Olgun Alp. Birinciliğin en güçlü adayıdır. Mutlaka sesini duyuracaktır ama zor bir yarış. Takip isimler var. İnandığınız isimler varsa mutlaka kuponunuza yazabilirsiniz ki özellikle gidişat çok önemli ki ben yarın favori çıkacak isimlerin ön tarafta birbiriyle uğraşacağı için 4 numaralı Olgun Alp'i yazdım ama bakalım nasıl bir yarış gelişecek. Geldik 6. koşu 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 2 şart mücadelesi var. 6 numaralı Bilevus sevgili dostlar. Geçen yarış hatırlıyorsanız bir yeşil forma geleceksiniz, ortadan çıkacak dedim. Adeta çıktı, bizi mutlu etti. 20 lira ganyanla kazandı. O gün ikililer, çifteler havada uçuştu ki birçok dostum WhatsApp grubunda aylık oyun paralarının hepsini kurtardı. Kimi yılı kapadı imkanı olanlar. İşte böyle atlar geldi mi mutlu oluyoruz sevgili dostlar. Hep cazip atları arıyoruz. Geldi mi de mutlu oluyoruz. Bilevus da onlardan biriydi. Bugün de aynı gidişatı bulan ilk kez Nevzat Avcı ile start alacak olan İdis Safkan ki Kocaeli'nde iki startında da çok başarılı koşmuştu. Bugün de sonlarda mutlaka yine kuvvetli gelecektir. Hazır formunu bulmuşken bir kez daha Kocaeli pistinde etkili koşacaktır ki bizim pist biraz balçık gibidir yeri. İşte çat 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 ses gelir. Zaman zaman böyle çimde iyi koşan atlar bizim Kocaeli'nde iyi koşabiliyor. Dikkat edin. Bilevus da bunlardan biri sevgili dostlar. Geldik 7. koşu 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 15 handikap mücadelesinde ise 2 yarıştır takibimde olan 5 ay ara sonrası 3 tane yarışı İsa Yıldırım'la gören bugün Burak Averbak'a emanet edilen geçen yarış Harunan bir yerlere kadar tempoyu düşürünce etkilenen bugün bence bir yerden sonra özellikle 1200'de başlayacak yarışta sonlarda çok kuvvetli gelmesini beklediğim 8 numaralı Babaros bugün canını içeri atabilir diye düşünüyorum. Öncelikli kuponunuza yazacağınız isim olsun 8 numaralı Babaros. Geldik günün 8. koşusu kısa vade 7 dişilere ait mücadele 3 yaşlı İngilizlerde İstanbul, Bursa derken yeniden evine dönen hazırlık yaptığı yere gelen 2 numaralı Innocent Ghost ki bu pistte 4'te 2 yaptı. Bugün Gökhan Gökçe'ye emanet edildi. Her ne kadar son yarışında İstanbul'daki yarışında Differente'ye geçilmiş olsa da o gün 400'de artık bir işlem görmeyince, yani anlayınca jokey enseye basmıştı. Bugün bence çıktığı uzun Kocaeli pistinde sonlarda etkili gelecek olan 2 numaralı Innocent Ghost birinciliğin en güçlü adayıdır. Mutlaka takip isimlerinize yer verebilirsiniz. Geldik 9. koşu 3 yaşlı Arapların bölünen meydanında Zor bir yarış. Öne gidecek çok isim var. Önden de birkaç safkan yazabilirdim ama en azından onu sizlere önerebilirdim, öne çekerdim ama bugün geçki iki yarıştır kolladım. Bir önceki yarışında bugünkü jokey Durmuş Malatyalı ile talihsiz kaybeden, son yarışında da Mahmut Turan'la yerini seçemeyen, bugün ilk kez abisi Çakırkaya'nın çok koştuğu Kocaeli pistine start alacak olan, ilk kez de kuma çıkacak olan 3 numaralı Kondu Bey'i geçen Bursa'da konmasını bekledim. Konamadı. Bugün Kocaeli pistine konabilir sevgili dostlar 3 numaralı Kondu Bey'i. Rakipler var. İnandığınız işi yazabilirsiniz. Son koşu kapanış mücadelesinde ise 11 numaralı Gonca artık 8 ayara sonra 3 tane yarış gördü ki son yarışında yani yerini alsaydı belki ikinci, üçüncülükte bile kalabilirdi. İstediği yeri alamadı. Bugün yeniden Onur Yıldız'la start alacak olan ve sonlarda çok kuvvetli gelmesini beklediğim 11 numaralı Gonca hazır formunu bulmuşken bir daha böyle uygun grup bulamaz. Mutlaka kuponlara öncelikli yazmanız isim olur. Bir isim daha var, ondan da bahsedeyim. Bazen tabela beşli bahis oynayan dostlarım oluyor. O da 9 numaralı Kısmet Kız el değiştirdikten sonra düzeldi ki Bursa'da Gonca'nın 6. olduğu yarışın 7.si o gün çok içerilerde kaldı. Bugün Furkan Yüksel iyi binip canını içeri atabilir. Dikkat edin son koşuda 9 numaralı Kısmet Kız'a da sevgili dostlar. Öncelik 11 numaralı Gonca'da, rakip 9 numaralı Kısmet Kız. İnandığınız isimleri yazabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Hepinize salı gününde Kocaeli yarışlarında bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Güzellikler sizi bulsun. Hoşçakalın.